Alo.
Alpaslan görüşmemiz lazım.
Önce bir yere uğrayacağım. Sonra Fidanlığa geçeceğim abi. Orada görüşelim mi?
Söyleyeceklerim önemli. İşini bitirir bitirmez gel.
Tamam abi, gelirim.
Mezarlığa gitmekten vaz mı geçtik abi?
Özlem'e gidelim. Sana söz verdiğim gibi Özlem. Beni bekle. Geleceğim. İşlerimi bitirip geleceğim.
Hadi amca, hadi. Amca! Amca duyuyor musun beni?
Reis hemen aşağıya gel.
Ne oluyor be?
Alpaslan'ı almışlar.
Ne diyorsun lan?
Almışlar reis.
Dayı geliyor. Ne oldu lan?
Abi mezarlıktaydık. Dua ediyorduk. Alpaslan abi mezarın başındaydı. Ben arabanın oradaydım.
Niye arabanın oradaydın? Arabayı mı koruyordun?
Bir sus İlyas!
Başımı arkadan bir şeyle vurdular. Kendimden geçmişim. Gözümü açtım. Alpaslan abinin oraya gittim, yoktu. Bağırdım, seslendim, yok. Ayak izlerine baktım, bir koşuşturma olmuş. Ama Alpaslan abi yoktu.
Ne bakıyorsunuz lan? Yeğenimi bulun!
Hadi hadi da! Belli ki Rusların işi. Herkes bir yere dağılsın. Hadi, hadi!
Viktor'un silahları nerede?
Tamam. Tamam konuşacağım. Aç yüzümü. Ah, aç yüzümü konuşacağım. Aç çuvalı. Ah.
Boşu boşuna soru sorup durmayın. Nasıl olsa size cevap vermeyeceğim. Öldürecekseniz öldürün ulan.
Viktor'un silahları nerede?
Yeğenin konuşur mu konuşmaz mı reis?
İnşallah konuşur.
Konuşursa benim adımı verecek. Adamlar direkt benim mekanıma gelecekler.
Silahları sakladığın yeri başka biri biliyor mu?
Ateş biliyor bir tek. Bir sıçrama olursa ateşten sıçramış demektir.
Benimle ne alakası var aga? Eğer Viktor'sa Alpaslan'ı alan ne yapar eder konuşturur zaten. Ama çocuk bir şey bilmiyor. Senin adını verecek.
Bence kesin Viktor. Başkası yapacak değil ya bu işi.
Viktor'sa niye öldürmedi de kaçırdı İlker? İki tane silahın peşine mi düştü?
Bence reisle pazarlık yapacak. Ya da reise racon yapacak.
Ünal Bey'le birlikte reise racon yapacak. Alpaslan Ünal Bey'in vekili.
Ünal Bey bu duruma ne diyor Özer Bey?
Herkesi seferber etti Alpaslan için.
Peki biz ne yapacağız reis?
İlyaslar sokakta. Rusça konuşan kim varsa ifadeye alıyorlar. Eğer oradan bir şey çıkmazsa ya Alpaslan'ın ölüsünü önümüze atarlar ya da Alpaslan'a karşılık kabul edemeyeceğim bir şart sunarlar.
Alpaslan için kabul etmeyeceğim bir şart var mı reis?
Lan bu plakalı araç buradan kiralanmış. Kimin kiraladığını söylesene. Abi bize verilen ehliyet. Biz de araba işi yapıyoruz, biz de! Bana palavra atma! Kim lan bu ehliyetteki şerefsiz?
İlyas.
Yan dükkanın kamera görüntüleri. Giren çıkan belli.
Hiçbiri değil. Konuşsana oğlum! Göstersene lan! Civciv. Bu fotoğraftaki iti bulun.
Eyvallah İlyas.
Ulan Viktor'la iş yaptığını cümle alem biliyor. Bu işi burada kim takip ediyorsa onun adına isim ver lan bana.
Abi biz Viktor Miktor tanımayız.
Viktor'la tanışıp tanışmadığını sormadım lan. Lan gerizekalı. Seninle irtibat kuran kim? İsim ver lan bana.
Ertan abi var.
Hangi Ertan lan? Hangi Ertan bu? Ayyaş Ertan mı?
Evet abi.
Ezmişsiniz adamları. Halbuki bunlara sorsam bunlar adam akıllı güzel güzel anlatır. Değil mi Ertan?
Ben zaten her şeyi anlattım İlyas abi. Benim Viktor'la ne işim olur?
Enişte, şuradan buz kovasını getirsene sana zahmet.
Abi, ben barcıyım abi. Rus da gelir, Amerikan da gelir. Herkesle iş yaparız. Burası eğlence yeri.
Şimdi Ertan, ben sana müşteri listesini sormadım. Buz iyidir, şişe alır. Buz.
Abi, sabah bir arkadaş geldi. Bana araba lazım dedi. Araba kiraladım ben de.
Ha. İşte ben o arkadaşı arıyorum.
Aksaray'daki otelin sahibi Ercü var abi, o.
Oradan oraya, oradan oraya manyak ettiniz lan beni.
Konuşmayacak bu adam.
Viktor arıyor.
Viktor'a söyle, öldüreceksek öldürelim. Sıkıldım artık.
Ne yapıyorsun sen?
Viktor öldürün dedi.
Kimsin?
Amca benim.
Alpaslan. Bak. Neredesin oğlum? Bu telefonun kimin? İyi misin?
Amca nerede olduğumu bilmiyorum.
Konum atsın reis, konum atsın.
Ne?
Konum.
Ulan konum at Alpaslan. Konum at.
Tamam amca tamam. Bir sıkıntı olursa sinyallerden takip edin. Kapının önünde bir sürü adam var. Kaç kişidir nedir? Bir fikrim yok.
Bak. Bak aslanım. Ben oraya gelene kadar sakın kapının önüne çıkma, tamam mı? Yetişeceğim. Hayatta kal koçum. Hayatta kal Alpaslan.
Çabuk amca. Çabuk.
Yüzüme ne bakıyorsun? Vehbi İlyasları aradı.
Tamam reis, tamam.
Dur lan dur. İn. İn, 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 in.
Reis, reis. Atla çabuk takip edelim.
Efendim amca.
Yeğenim konum aldık. Hepimiz geliyoruz. Sakın bir delilik yapma.
Delilik yapmaya halim kalmadı amca.
Çok mu ezdiler? Yaralı mısın? Doktor moktor lazım mı?
Yok. Doktorluk bir durum yok. Ama sağlam ezdiler.
Ulan ben onların ta...
Amca birileri geliyor.
Silahında kaç kurşun var?
On bir amca. On bir, on iki, on üç galiba.
Bak biri gelirse adam başı tek kurşun sık. Sen alışıksın adam başı üç kurşun sıkmaya. Ben gelene kadar tasarruflu ol da yeğenim ha. Ben gelene kadar tasarruflu ol. Alpaslan. Alpaslan.
Ah! Vurmayın lan, yeter artık.
Ne oluyor Alpaslan, ne oluyor? Kurban olduğum Allah'ım. Bu yeğenime bir şey olmasın. Diyeti neyse ben ödeyeceğim.
Amca. Amca kapıda birileri vardı, bir şey yok. Kapıyı dinliyorlardı, ben de numara yaptım.
Tamam Alpaslan. Attığın konuma çok az kaldı. Şimdi telefonu kapat aslanım. Silah seslerini duyup yanına gelen olursa beni görene kadar sık.
Tamam amca. Amca. Bana kızgın mısın?
Evet!
Ben de seni çok seviyorum.
Ya Hızır, ya Azrail. Ama bana ikisi de uyar. Ya Bismillah. Yeğenim nerede?
Sıkıştık!
Enişte! Yettim İlyas.
Çık!
Oha enişte, oha!
Bombayı atmadan önce haber versene.
Duyamıyorum İlyas.